Ben harçlıklarımı Filistin'e bağışlıyorum. Yusuf Bera Özer, sana meydan okuyorum.
Ben Yusuf Bera Özel, Furkan meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de Filistinli kardeşlerime bayram harçlıklarımı bağışlıyorum. Yusuf Hatipoğlu, sana da meydan okuyorum.
Yusuf Bera Özer, meydan okumanını kabul ediyorum. Ben harçlıklarımı Filistinli kardeşlerime bağışlamak istiyorum ve İsmail Eniye Uzun, sana meydan okuyorum.
Yusuf Hatipoğlu, meydan okumanı kabul ediyorum. Filistin'deki kardeşlerime bayram harçlığımı gönderiyorum. Fatih Galyan, sana meydan okuyorum.
İsmail Eniye Uzun, meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de bayram harçlıklarımı Filistinli kardeşlerime bağışlıyorum. Umut Başaranoğlu, sana da meydan okuyorum.
Selamun Aleyküm. Fatih Galyan, senin meydan okumanı kabul ediyorum. Tüm bayramlık harçlıklarımı Filistinli kardeşlerime bağışlıyorum. Ve halale seni de Filistinli kardeşlerime yardıma davet ediyorum.
Umut Başaranoğlu, senin davetini kabul ediyorum. Tüm bayram harçlıklarımı Filistinli kardeşlerime bağışlıyorum. Dualarımızla ve kalbimizle Filistinli kardeşlerimizin yanındayız.